Çünkü ben biliyorsunuz ki Rizeliyim, Karadenizliyim. Oradan benim gelen özel işte bal olsun, tereyağı olsun.
Rizeliliği bir kenara bırakıyorsun herhalde maçlarda.
Tabii ki de ben sahaya her zaman girerken Karadeniz kısmını bir kenara bırakıyorum.
<laughs> İstanbul beyefendisi olarak.
Evet, Türk halkımız kendi elindeki olan düdüğüyle düdük çalıyor.
<laughs> Süper.
Oyuncu da şut atıyor ve gol oluyor.
<laughs>
Herkes bir şaşkınlık içerisinde.
Samet hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkürler.
İlk olarak dilersen milli takımla başlamak istiyorum. Milli takımımız Euro 2024'e gitme macerasında maalesef Kuzey Makedonya'ya yenilerek gitme şansımızı kaybettik. Bu süreç hakkında neler söylersin?
Aslında çok iyi hazırlandığımız, çok iyi bir kamp dönemi geçirdiğimiz, bizim için iki tane olmazsa olmaz önemli Portekiz ve Kuzey Makedonya maçımız vardı. Ankara'da çok güzel bir atmosferde ev sahipliğinde bu avantajı aslında iyi kullanamadık. Çok iyi başladığımız maçı istediklerimizi de yaparak maalesef son 5 dakikada yaptığımız basit hatalarla kaybettik. Umudumuz yine devam ediyordu. Son maçımız Kuzey Makedonya maçıydı. Yensek belki de tarihte bir ilk olacaktı. Avrupa Şampiyonası'na gitmeyi hak kazanacaktık. Kuzey Makedonya maçında da ilk yarı berabere bitti ama ikinci yarı çok iyi bir başlangıçla farkı 4'e kadar çıkarabildik. Bunu başardık ama yine tabii ki de her zaman çoğu maçlarda sık sık başımıza geliyor. Son 5 dakikada artık bu tecrübe mi demem gerekiyor bilmiyorum ama bir küçük böyle birkaç hatayla rakibin iyi de bu durumu sonuçlandırmasıyla maçı kaybettik. Aslında kazanıp belki de Avrupa Şampiyonası'nda olabilirdik. Ama hedeflerimiz hiçbir zaman bizim için bitmiyor. Buradan nasıl ders çıkarabiliriz, neleri daha iyi yapabiliriz? Bunların toplantısını, konuşmalarını yapıyoruz. Hiçbir zaman pes etmiyoruz zaten. Çok iyi bir şekilde hazırlanıp önümüzdeki turnuvalarda, işte önümüzdeki Avrupa ve Dünya Şampiyonası'nda en iyi şekilde en iyi yerlerde olmak için çalışmaya devam edeceğiz.
Sen aynı zamanda milli takım kaptanısın. Geleceğini nasıl görüyorsun milli takımımızın?
Çok güzel bir yapılanmaya gidiyoruz. Bunun içinde tabii ki de tecrübeli abilerimiz de var. Onların bize aktardığı değerli bilgi ve tecrübelerle Yeni alttan gelen sporcular artık o kadar yetenekli ki biz bu yeteneklerle işte bunları bir araya getirip birleştirip çok da güzel bir jenerasyon yakaladık. Ben inanıyorum ki sadece bizim maç eksikliğimiz var. Yani yurt dışında Avrupa takımlarıyla yapacağımız maç sayısını ne kadar çok biz yukarı çekersek eminim ki çok daha başarılı olacağız. Çünkü burada bu maçları kaybetmemiz veya son dakikada gelen basit hataları biz ne kadar çok aza indirirsek, ne kadar çok yurt dışında olan takımlarla, ülkelerle maç yaparsak biz bu sıkıntılarımızı gidereceğimizi düşünüyorum. Hiçbir farkımız yok. Güç olarak, fiziksel olarak, mental olarak hepsinden hemen hemen eşitiz. Ben inanıyorum ki ilerleyen yıllarda daha çok bir arada kamp geçirip, daha çok hazırlık maçları yapıp ait olduğumuz yerde, olmamız gereken yerlerde olacağımızı düşünüyorum.
Hentbol, futbol ve basketbol kadar popüler bir spor değil. Senin hentbola başlama sürecin nasıl oldu?
Ben ilkokul birinci sınıfta başladım. Tabii o zamanlarda beden eğitim dersinde futbol oynuyorduk. Önüme beden eğitim hocamın bana gönderdiği bir topla garip bir şekilde topu alıp ben elle geri hocama iade ettim.
Yetenek mi yoktu futbola yoksa ondan?
Yo, futbolda da yetenekliydim.
<laughs>
Aslında uzun süre de futbol oynadım. Hocamın beni o görüşü bir an böyle bir şok oldu. Heyecan içerisinde. Ya dedi sen bu topu elle attın dedi. Futbol oynuyorsun dedi. Hemen dedi o gün akşamında antrenman vardı. Eşyalarını alıp antrenmana geliyorsun dedi. <laughs> İşte handbola başladım. Aslında küçükken o kadar böyle hiperaktiftim ki yani sadece bir branş da yetmiyordu. <laughs> Hem handbol hem futbol uzun süre boyunca devam ettirdim. O gün böyle çok enteresan bir şekilde handbola bir başlangıcım oldu.
Peki karışıklık olmuyor mu bir de hem hentbol hem futbol? Birinde ayakla oynarsın, birinde elle, yani bayağı farkları var çünkü.
Ya aslında futbol oynamamın, işte handbol oynamam ikisinde birbirine yakın yönleri vardı. İşte bunun avantajlarını da kullanıyordum. Ama sonunda handbol tarafını seçmemde işte büyük pay sahibi olan beden eğitimi öğretmenlerim. Yani çok güzel bir başlangıç oldu benim için ama sonunda handbol dedim. İyi ki de handbol demişim.
Yani o elle topu atman şimdi milli takım kaptanlığına kadar getiren bir süreci başlatmış olmuş.
Evet.
Peki ben bu sporda iyiyim dediğin bir an var mıydı?
Ya bunu nasıl söylesem, ya biz ne kadar çok iyi olsak da, başarılı veya başarısız olsak da Biz gelecekteki olan gençlere ne kadar çok güzel örnek olursak, ne kadar müsabakalarda verdiğimiz performansta, işte aldığımız başarılarla iyiyiz dersek, gösterebilirsek, gençlere örnek olabilirsek bizim için her zaman iyiyiz demektir. Biz önemli olan yeni gelen nesillere bu heyecanı, bu atmosferi, bu başarılı olan performansımızı gençlere aktarabiliyorsak, gösterebiliyorsak bizim için ne mutlu.
Bir hentbol antrenmanı nasıl geçiyor?
Hentbol antrenmanı nasıl geçiyor? Bu haftanın başındaysa çok daha böyle kondisyon ve güç üzerine oluyor. Maç gününe bir iki gün kalıyorsa daha çok böyle taktik oluyor. Ama ben tabii ki de maç gününe yakın olan taktik bölümünü seçeyim diyebilirim. Hafta sonları aslında ben koşmayı da gücü de çok seviyorum. Hafta sonları pazartesi, salı günleri daha çok böyle yüklenmeler oluyor. Bu bizim için tabii ki de çoğu sporcunun sevmeyeceği bir kısım olsa da aslında hepimizin yapması gereken, işte yurt dışındaki aslında aramızdaki olan fark da bu.
Evet.
Yani onlar çok disiplinli bir şekilde bu süreci atlattıkları için yani bizim de bu şeyi hem bireysel anlamda hem takım anlamında da en iyi şekilde yapmamız gerekiyor. Ne kadar çok kondisyon, ne kadar çok güçlü olursak aslında maçların da son dakikalarını o kadar çok daha iyi oynayabiliriz.
Sen çok yetenekli bir sol kanat oyuncususun. Seni rakiplerinden ayıran özelliğin sence ne?
Benim rakiplerimden ayıran özelliğim bence şimdi hem boyumun avantajı da var, dezavantajı da var. Ben dezavantajı avantaja çevirmek için inanın rakiplerim bir çalışıyorsa ben iki çalışıyorum. Bunun en güzel avantajı da hızlı olmam. Hızlı olmamın yanında çok iyi birebir oynama özelliğim de bulunuyor. Bunun yanında rakiplerim daha çok böyle kanat pozisyonunda esnek olmayı tercih ediyorlar. Bazılarının işte fiziksel avantajları işte böyle daha çok esnek, lastik tipli fizikler oluyor. Ben daha çok güç ve kondisyon anlamında üzerinde durduğum bir nokta. Beni onlardan ayıran en iyi özelliğim, iki özelliğim. Birisi hız ve çok iyi birebir oynamam olabilir.
Hız derken şimdi beslenme programını da soracağım çünkü ona yönelik bir beslenme programı uyguluyorsun. Çünkü çok genişlememen gerekiyor hızlı olmak için.
Evet, evet. Ne kadar
Nasıl bir beslenme programı var? Bir de yani yoğun seyahat halinde oluyorsunuz maçlara giderken bu beslenme programına sadık kalabiliyor musun?
çoğunlukla kalabiliyorum. Çünkü dediğiniz gibi çok kütleli olmamamız gerekiyor. Daha çok patlayıcı kuvvete dayalı çalışıyoruz. Tabii bu süreçte yani birincisi olmazsa olmaz kahvaltı öğünü.
Yağlı ve fast food tarzı şeylerden uzak duruyoruz. Her ne kadar çok sevsek de dönem dönem tabii ki de kendimizi ödüllendiriyoruz.
Durabiliyor musun? <laughs>
Seyahat içinde de aslında bu kısa sürede mesela milli takım dönüşünde seyahatlerde işte sabah kahvaltısı yapabiliyorsak yapabiliyoruz, yapamıyorsak protein bar tarzı şeyler yiyoruz. Onun dışında tabii ki de gün içinde protein değerlerimiz eksik kalıyorsa bunu biz kendi kullandığımız bir uygulama var. O uygulama üzerinden yediğimiz karbonhidrat, aldığımız yağlar ve besinler, protein besinler üzerinden hangisi eksik kaldıysa onun dışında biz kendimiz özel protein tozları veya işte bunun içinde glutamin, kreatin vesaire o yanlarını eksik kalan bölgeleri kullanıp beslenmemizi bu şekilde tamamlıyoruz gün içinde.
Bir maç günün nasıl geçiyor? Sabahtan maç sonuna kadar.
Benim olmazsa olmazım, en çok sevdiğim öğün kahvaltı diyebilirim. Çok da güzel kahvaltı hazırlarım. Bir yandan takım arkadaşlarım da sürekli bana gelip kahvaltı yapmak isterler.
Peki onlar acaba şey mi? Kendi hazırlamak istemedikleri için seni övüyor olmasınlar.
Yok, ben şu yönden daha avantajlıyım. Çünkü ben biliyorsunuz ki Rizeliyim, Karadenizliyim. Oradan benim gelen özel işte bal olsun, tereyağı olsun, kendi çayımız olsun. Onlar sürekli bende bulunduğu için olmazsa olmaz bal. Kahvaltı maç saatine göre erken ya da geç güzel bir kahvaltı yapıp tabii ki de maçtan önce ben yürüyüş yapıyorum. Hem vücudum biraz açılması açısından, biraz daha böyle dinç olabilmem açısından. Maç öncesi yemeğinde maçtan 4 saat önce işte almam gereken besin değerlerini ölçerek sağlam bir öğlen yemeği yedikten sonra maçtan böyle tam 2 saat, 2,5 saat önce de bir takımca biz hep bir araya gelip böyle bir kahve ortamımız oluyor. Hep beraber kahve içiyoruz, maçı konuşuyoruz. Nasıl olabilirdi? İşte o an rakibe göre işte heyecanı yaşıyoruz. Rakibi hem böyle analiz ediyoruz, hem kahve içiyoruz, hem böyle güzel bir sohbet oluyor. Yani benim için maç günleri en güzel, haftanın en güzel günü diyebilirim.
Peki bir totemin var mı diye soracağım. Bir de maç motivasyonlarını nasıl sağlıyorsun? İşte müzik olur vesaire. Var mı yaptığın bir şey?
Maç motivasyonu yani daha çok böyle müzik dinleyebilirim ama arkadaşlarla bir araya geliyoruz. Bu bizim hep bir totemimiz.
Hı hı.
Hatta biz şu anki kaldığımız ev altlı üstü takım arkadaşlarımızla hep bir aradayız. Hep bir araya gelip böyle kahve içmeye gideriz. Her maçtan önce, bu özellikle önemli maçlardan önce bir araya gelip hem takım birliğini, takımdaşlığını daha sıkı hale getirebilmek için. Yani bu bizim olmazsa olmaz totemimizdir.
Bu sporun zorlukları neler sence? Yani seni zorlayan kısımları bugüne kadar neler oldu?
Ya bu kısım aslında çok zorlukları var diyebiliriz. Bir kere hem güç anlamında hem kondisyon anlamında. Şimdi diğer branşlarda bazı kas grupları çalışırken handbolda hem bacak hem karın hem sırt hem kol her yeri her tarafta her anlamda güçlü olmak ve kondisyonlu olmak zorundasın. Çok zor yanları var ve biliyorsunuz ki handbol biraz takım sporları olarak sert bir spor. Yani her türlü rakibin sana sert davranışında psikolojik olarak çok çabuk toparlamalısın. Ve bu durumda rakibin bize davrandığı sertlikle sertlik olarak cevap vermememiz lazım. Aslında bu bizi biraz da cezaya itiyor olabilir. Onun için psikolojik olarak hep tabii ki de ben sahaya her zaman girerken Karadeniz kısmını bir kenara bırakıyorum.
Rezilliği bir kenara bırakıyorsun herhalde maçlarda. <laughs> İstanbul beyefendisi olarak.
Evet.
<laughs>
Yani daha çok burada aslında biraz daha böyle akıllı olmak gerekiyor. Böyle farklı davranmak gerekiyor. Rakibin seni işte sinirlendirmeye mi çalışıyor, oyun dışında bırakmaya mı çalışıyor? Belki de iyi giden bir performansın var. Onun için seni etkilemeye de çalışıyor olabilir. O yüzden çok daha böyle psikolojik olarak hazır olman lazım. Yani eğer düşüyorsan veya sert davranıyorlarsa çok çabuk sakinleşip daha iyi toparlayıp rakibin seni kızdırışlarına aslında aldanmamamız gerekiyor. Yani birçok nedenleri var bu konuda zorlandığımız ama psikolojimiz ne kadar çok daha iyi olursa, ne kadar kısa sürede toparlarsak o kadar bizim için daha iyi.
Bu sezon aslında senin adına güzel bir sezon geçiyor. Şu an takım olarak da lidersiniz. Sen gol krallığında zirvedesin. Geçmişte de bir gol krallığı yaşadın. Bu sezon hakkında düşüncelerin neler?
İşte geçmiş 2 yıl önceden yaşandığım bir tecrübem var. Aslında gol kralı olmanın bana verdiği haz hem böyle hücumda takımıma daha çok katkı sağlamak istiyorum. Hem takımın 7 metrelerini de ben kullanıyorum. Tabii bu kolay olmuyor. Tabii ki de takımın işte hocamızın sistemi buna işte hızlı çıkış nedenleriyle takımın hızlı olması benim için çok büyük bir avantaj. İşte takımın birliği, beraberliği, oyuncularla aramızdaki olan uyum, işte onların neler yapacağını, neler yapabileceğini, ne zaman bana pas vereceğini çok iyi bir bildiğimiz için, sürekli bir arada olduğumuz için bu benim için çok büyük bir avantaj. Bu sene de ligin tabii bitimine son bir maç kaldı. İkinci ile aramdaki gol farkı 11.
Peki maçtan sonra bunu futbol oynayanlara da soruyorum. Bakıyor musun rakibin kaç gol atmış? Hemen hemen.
Tabii ki de her hafta hemen hemen bakıyorum, rakibimi izliyorum, neler yapmış, işte nasıl gol atmış falan.
<laughs>
Aslında ama ben burada gol atacağım diye takımımı riske de atmıyorum. İşte bana ne kadar pozisyon gelirse, ne kadar işte 7 metre olduğunda bunları ben ne kadar çok yüzdeli oynayıp gole çevirebilirsem ben o kadar çok mutlu oluyorum. İşte burada tabii ki de en büyük parantez içinde takım arkadaşlarım. Biz ne kadar iyi savunma yaparsak, ne kadar iyi savunma yapınca, hızlı hücuma çıkınca bunun en büyük etkenleri işte pozisyonların bana veya karşı takım arkadaşım kanat pozisyonunda akışına bağlı. Biz ne kadar iyi birliktelik, ne kadar iyi konsantre, motivasyon olursak o kadar daha iyi sonuçlanıyor benim için. Tabii ben sezon başından beri gol krallığını olacağım hissi bana ikinci, üçüncü haftadan <laughs> gelince o günden bu yana hiç bırakmadım. İzin olduğu günlerde de sürekli böyle bir ekstra antrenman yapayım. İşte daha çok çalışayım, daha çok işte hazır olayım. Ben işte ligin bizde en zor maçından en hafif maçına kadar tüm rakiplerime hep saygı duydum. Her maça aynı en yüksekteki, en yüksek seviyesindeki maça hazırlanır gibi hazırlandım. Ve bunun da karşılığını bu haftaya kadar alıyorum diyebilirim. Bu haftadan sonra da tabii ki de pes etmeyip gol krallığını almak istiyorum.
Peki en unutamadığın anları soracağım şimdi. En mutlu olduğun anla başlayalım kariyerinde.
En mutlu olduğum an 2016'da biz liseler arası Dünya Şampiyonası'na gitmiştik Fransa'ya. Son final maçı. Final maçında şöyle bir an yaşandı. Biz 5 farkla öndeyken son 5 dakikada neler olduysa yine basit hatalarla farkı kapattılar ve biz bir farkla öndeyiz. Son 12-13 saniye kala rakip topu kapıyor ve hızlı hücuma pas atıyor. Biz de bir kişi eksiyiz. Yedek bencimizde kadro rotasyonumuzda sıkıntılı. Tabii sağ kanattan hızlı hücuma çıkan benim kendi savunduğum oyuncu olduğu için ben o topu görür görmez koşmaya başladım. İşte aramızdaki mesafeyi kapatıp belki de iyi mi yaptım, kötü mü yaptım bilmiyorum ama rakip oyuncuyla biz çarpışarak 7 metre rakip 7 metre kazandı. Belki de o pozisyonda topu alıp rahat bir şekilde gole çevirip uzatmalarda kaybetmeyi de kaybedebilirdik. 7 metre oldu. Tabii ben kırmızı kart aldım. Tribüne çıktım. Her tarafta böyle işte yabancı işte oyuncular, ülkeler falan. Hep böyle bir baskı altındayım. Herkes beni yuhluyor falan. O günün en anlamlı, en güzel günü de 18 Mart günüydü.
Evet.
Final maçının son sahnesi, artık maç bitti. 7 metre atılacak.
7 metre atılırken daha hakem düdüğü çalmadan bizim kendi taraftar bölümümüz, Türk halkımız kendi elindeki olan düdüğüyle düdük çalıyor.
<laughs> Süper.
Oyuncu da şut atıyor ve gol oluyor.
<laughs>
Herkes bir şaşkınlık içerisinde. Hakeme baktık biz. Hakem bize bakıyor. Sen çalmadın tepkisi veriyoruz. Hakem böyle bir durdu. Evet ben çalmadım dedi. Tekrar dedi. Tabii orada 5 dakika 10 dakika geçiyor. Sporcu kenara gidiyor. Kendine wax alıyor. Geliyor. Tekrar gidiyor. Su içiyor falan. Hakem düdüğü çaldı. Tabii ki de sporcunun belki de o baskı altında motivasyonu da düştü.
Motivasyonu da
İkinci şutu nereye atacağım düşüncesiyle kafası da karıştı. İkinci şutu attığı yerin tam tersine atıyor. Ve kalecimiz topu çıkarıyor. Yani o gün o anki sevinci yani asla hiçbir zaman unutamam. En mutlu olduğum gün ve biz o gün dünya şampiyonu olduk.
süper. En üzen an seni bugüne kadar.
En üzen an aslında çok yakın bir zamanda Makedonya maçı diyebilirim ama Makedonya maçından önce biz Portekiz maçı. Kendi evimizde Ankara halkının bize o kadar güzel bir atmosfer yaşattık ki, o kadar güzel bir heyecan, çok güzel bir ortam vardı. Yani biz Türkiye olarak Portekiz'e karşı oynadığımız en iyi maç, en iyi ambiyans, en iyi ortam diyebiliriz. Ve maç bize o kadar gelmişti ki yani biz takım olarak o anı, o heyecanı, o inançla yeneceğimize böyle çok emindik. Çok istiyorduk. Yani takımın en küçüğünden en büyüğüne kadar işte bench'te olan, tribünde olan, hocasından, yönetiminden o kadar güzel bir birlikteliğimiz vardı ki. Yani işte diyorum ya, çok basit hatalar, son 3 dakika kala hayatımız bambaşka bir seviyeye gelecekken Portekiz maçını kazansaydık belki de Makedonya maçına Avrupa Şampiyonası'na gitmemiz bu kadar kalmayacaktı. Makedonya maçına bile kalmayacaktı. Biz her şeyi Portekiz maçıyla bitirebilirdik ama maalesef olmadı.
Soyunma odasında neler yaşandı maçtan sonra?
Portekiz maçından sonra yani çok üzüldük ama bizi bir yandan umutlu tutan da bir sonraki maç. Aslında yani bir hakkımız daha vardı. Kuzey Makedonya maçını yenip yine Avrupa Şampiyonası'na gidebilirdik. Ama biz Portekiz karşısında bu kadar iyi oynamışken, bu kadar birlikteliği, beraberliği, işte herkesin bireysel anlamda performansı bu kadar yüksekken neden yenemedik diye bunu sorguladık. Tabii hocamız da bizi işte toplantı yaptık, konuşma oldu falan. O günü bir kenarda bırakıp çok çabuk Makedonya maçına konsantre olup motivasyonlarımızı yüksek tutup son bir hedef, son bir maçımızın, son bir hakkımızın daha olduğunu konuştuk. Öylece O konuyu kapatıp tabii ki de içimizde böyle bir hüzün, bir yıkıklık vardı. Ama tabii ki de bunu Makedonya maçıyla telafi edebilecektik. O da olmadı. Yani en üzüldüğümüz an Portekiz maçıyla başlamış diyebilirim.
Takip ettiğin başka spor dalları var mı?
Var. Futbolla biraz böyle yakınız. Çünkü geçmişliğimde de futbol olduğu için.
Evet. Hangi takımlısın?
Fenerbahçeliyim.
Fenerbahçe. Nasıl buluyorsun Fenerbahçe'yi bu sene?
Ya aslında bu sene Fenerbahçe çok iyi başlamıştı. Oynadığı oyunla, gösterdiği sporcuların performansla, takımdaşlığıyla çok açık ara farkla ilerliyordu. Yani son zamanlarda şanssızlık mı diyelim, ne diyelim bilmiyorum ama çok da böyle içerisinde değilim. Ama ben hala inanıyorum ki son haftalara giriyoruz. Fenerbahçe'miz şampiyon olacak diye umutla bekliyoruz.
Peki son olarak şunu da sorayım. Handbola başlayacaklara tavsiyelerin neler? Sen milli takım kaptanısın. Yani senin tavsiyelerin çok değerli şu anda onlar için.
Ya biz gençlerle sürekli iletişim halindeyiz. Her genç de bize kendileri de ulaşabilir. İşte kendilerine bir öncelikle hedef koymalılar. Bu hedefe ulaşabilmek için elinden gelen en iyisini yapmak zorundalar. Asla boş durmayıp çalışmak zorundalar. Tabii ki de bu çalışma periyotlamasını da yani çok iyi bildikleri hocalara, abilere danışmaları gerekiyor. Sürekli işte yurt dışında oynanan maçları takip edip izlemeleri gerekiyor. Ben parantez içine yine söylüyorum. Bu çalışmaları yaparken, bu hedefi, bu planlamayı yaparken beslenme bu işin olmazsa olmazı. Beslenmeyi de çok iyi yapmaları gerekiyor. Ben gençlere tavsiyem kendilerine bir hedef koysunlar ve bu hedef üzerinde çalışsınlar. Hedefi koydukları zaman yeni bir hedef belirlesinler. Yani sürekli çalışmak zorundalar. Yani biliyorsunuz ki şimdiki dünyamızda teknoloji çok ileride artık. Yani neyi istediğinde ben yapamıyorum dememeliler. Bize ulaşabilirler veya işte internetten, medya üzerinden herhangi bir şeyler yazdığında da bulabilirler. Çalıştıktan sonra asla pes etmemeyi öğrensinler. Sonuna kadar çalışıp verdiği emeklerin karşılığını bir yerden sonra alacaklar. Buna emin olabilirler ki ben de geçmişte onların olduğu yerden geldim. Hiçbir zaman çalışmayı bırakmadım. Asla pes etmedim. Ve hep kendime inandım. Dışarıdan gelen negatif enerjileri hep bir kenara koydum. Pozitif gelenleri aldım, değerlendirdim. Ve en güzel yanı da eleştiriye hep açık oldum. İşte eksik yanlarım varsa bunları görüp o eksik yanlarımı kapatabilmek için onları da dinledim. Ama çalıştıktan sonra, inandıktan sonra, hedefini doğru bir şekilde koyup planlama yaptıktan sonra başarılı olacaklardır.
Samet, çok teşekkür ederim değerli yorumların için. Çok keyif aldım.
Ben teşekkür ederim. Çok güzel bir sohbet oldu. Teşekkür ederim.